Terk edilmiş bir yer gibi gözüküyor arkadaşlar. Koş bakayım koçum. Baksana abi, hiç kimse yok. Ne araba var ne bir şey var. Tren de geçmiyor büyük ihtimal. Şurada bir kilise var. Bakalım kilisenin içinde birileri var mı? Açılmıyor da. Şey yapalım arkadaşlar. Dur bakayım bir. Bu olayın olduğu yer burada, bak burada herhalde yanlış hatırlamıyorsam burada gömmüşlerdi adamı. Senaryoda burada bir yerde gömmüşlerdi. Şu muydu abi? Şu olabilir ha. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. G T A beşte yepyeni bir mod ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet, kayıp bir şehri bu gördüğünüz olan arkadaş bizim için buldu arkadaşlar ve şimdi bize yolu gösterecek. Oraya doğru gideceğiz ve bakacağız nasıl bir şey olduğunu. Çoğunlar bu G T A'yı oynayan çoğu biliyordur arkadaşlar. Biliyorsunuz böyle karlı bir yerde başlamıştık. North Yankee miydi neydi adı, ismi hatırlamıyorum şehrin ama karlar etrafında böyle hani bankayı soyup da polislerden kaçıyorduk ya, sonra tren gelip bize çarpıyordu. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Evet, normalde G T A haritasında yok ama uçakla oraya bulmamız mümkün arkadaşlar. Şimdi önce şu jetimizi alalım ve size tam olarak orayı göstereceğim arkadaşlar. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Eğer kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şu lazerimizi alalım. Aldık arkadaşlar. Solo Türk ve küçük çocuk kullanıyor ha. <laughs> Allah'ını seversen yüzü gözükmüyor. Şuna bak. Abi yüzüne bak, yüzü aşağıda kaldı, bakın şunu. <laughs> Şimdi arkadaşlar oraya doğru gidelim ve size göstereyim. Çok ama çok değişik ve soğuk bir yer olduğu için bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Şöyle biraz havalanalım, oraya doğru gideceğiz şimdi. Şöyle şöyle havalanalım. Sonra bas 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 bas, yukarı doğru git. Git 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 git. Şöyle biraz yukarı havalanmamız lazım. Ondan sonra şöyle dön. Ve karşımızda ileride arkadaşlar bak. İleride geliyoruz, oraya doğru gidiyoruz ve size orayı göstereceğim. Çok değişik bir şey. Bak arkadaşlar. Los Santos haritası burada. Bir normal bildiğimiz harita. Ve Yankee de şu tarafta arkadaşlar. Bak görüyor musunuz? Burada ve bu tarafa bunu eklemişler. Hadi bakalım. Şu arkadaşına gidiyor. Bizi gösteriyor oraya. Hadi bakalım hep beraber gideceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Paraşütle de atlayıp şehrin içine girelim arkadaşlar. Buralar yol. Buralarda buralara inmemiz gerekmez diye düşünüyorum. Çünkü sadece yol olduğu için şu evlerin olduğu yere inelim de bakalım nelerle karşılaşacağız arkadaşlar. Şu an boş görünüyor. Bayağı bir boş görünüyor ama belki bir şeyler var. Bak uçak bile gidiyor oraya doğru. Belki bir şeyler vardır arkadaşlar. Şu uçağı şuraya doğru çevireyim.
Tamam. Tamam. Lan düzel. Lan lan. Hah. Vallahi bak gidiyor zannettim ha. Bak burada sadece evler var. Ve şu tarafta değil. Aha bak evler yavaş yavaş geliyor. Evet, nasıl bir yere geldik abi ya. İlk sefer arkadaşlar, bak onu da söyleyeyim size. Aa, uçak mı geçiyor lan üstümde? Nerede bu uçak? Allah Allah. Neyse biz etrafı bakalım. Ha, buranın nerede bir yer, nasıl bir yer ya? Aa, bizim uçak düşüyor orada bak. Oha, patlamadı. Arkadaşlar şehrin tam ortasına geliyoruz şu an. Tam orta bölgesine geliyoruz. Bakalım nereye karşılayacağız. Zombi mombi çıkmasın da karşımıza. Hadi koçum yaparsın. Güzel bir iniş yap. <gasps> İlk inişin içine ettik ya. Yukarıya takıldı arkadaşlar şuraya. Şuraya takıldı. Neyse bakalım buralarda ne varmış. Açılıyor mu burası? Açılmıyor. Terk edilmiş bir yer gibi gözüküyor arkadaşlar. Koş bakayım koçum. Baksana abi hiç kimse yok. Ne araba var ne bir şey var. Tren de geçmiyor büyük ihtimal. Şurada bir kilise var. Bakalım kilisenin içinde birileri var mı? Açılmıyor da. Şey yapalım arkadaşlar. Dur bakayım bir. Bu olayın olduğu yer burada bak burada herhalde yanlış hatırlamıyorsam burada gömmüşlerdi adamı. Senaryoda burada bir yerde gömmüşlerdi. Şu muydu abi? Şu olabilir ha. Şurası olabilir. Şurada vardı. Ha burada burada burada. Burada burada. Bu bura değil miydi abi? Şura değil miydi? Şura mıydı? Şura mıydı? Ulan birini gördüm zannettim. Ödüm koptu lan. Karşıma biri çıkmasın şimdi. Sonra bir de polisleri çağıralım. Bakalım polisler buraya gelebilecek mi? Şurada neler var? Karın içine girdik ya. Açılıyor mu burası? Aa, açıldı tamam. Kuşlar ölüyormuş. Evet. Şurada abi banka nerede? Dur hele orayı bulmak istiyorum ya. Şöyle yapalım da şöyle bir gezelim. Dur bankayı bulabilecek miyiz? Şu geldiğimiz yol bu yol değil mi? Ondan sonra nasıldı ya? Dur hele dur dur dur. Ben bu yolu hatırlıyorum. Tren geçiyordu abi. Tren nerede çarpıyordu bize? Oha baya büyük bir yermiş ya. Vallahi bak küçük bir yer zannettim. Burada da bir şeyler yok. Kesin orada da bir şey yoktur. Boşuna gitmemize gerek yok. Banka bura mıydı abi? Aa vallahi bura. Sonra yola geliyor. Ha tamam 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 buldum lan.
Bura değil miydi arkadaşlar? Şurada saklanıyorduk. Evet evet evet, senaryonun yerini buldum lan. Şurada şöyle saklanıyorduk. Gelen polislere ateş ediyorduk böyle. Tamam abi, burayı da bu içeri girilmiyor mu? Aa girdim lan. Vallahi mod yok, bir şey yok ha. Düz girdik ha resmen. Buradan gidilmiyor. Buradan şimdi modu kullanıyorum arkadaşlar. Boş. Senaryo gereği. E, aha girdim lan içeri vallahi. Aha. Abi buraları hatırlıyorsunuz değil mi? Şurada açık olacaktı ama içeri girilir mi ki? Aa vallahi giriliyor. Vay be. Parayı ver. Param çoğalsın. Ben buraları hep hatırlıyorum abi ya. Nostalji yemin ediyorum. Geri çıkılmıyor da buradan şu an. Dur bakalım abi, o ofise ofise giriliyormuş. Şuraydı herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Değilmiş. Burada mıydı? Bura mıydı? Buraydı abi. Ofis. Aynen aynen aynen. Burası da ofisti arkadaşlar. Kapılar açılmıyor. Aha patladı. Bura açıldı. Şurası da açılır büyük ihtimal. Evet buradan gidiyordu çünkü. Dur bakalım dur. Buradan mıydı? Ha buradandı. Ondan sonra adam yakalamış arkadaşı. Şuradan vuruyorduk. Evet buradan çıkıyoruz. Moda girelim. Buradan çıkıyoruz abi. Ondan sonra buradan polisler geliyordu. Tamam. Polislerden kurtuluyorduk. Ondan sonra şu tarafa doğru gidiyorduk. Bastır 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 bastır. Dur hayal etmeye çalışıyorum dur. Buraları geçiyor muyduk abi? Dön dönmüyorduk. Düz düz düz. Düz müydü abi ya? Buradan mı dönüyorduk ondan sonra? Abi ben unuttum bunu be. Yok yok dur dur dur. Buradan bastır. Şurayı da geç. Bura değil de buradaydı herhalde. Şa, şuradan dön. Buraya gel ve burada çarpıyordu arkadaşlar. Tren gelip aynen aynen buradan çarpıyordu, ondan sonra araba şu şuraya giriyordu. Buradan da şunlar polisle, evet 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 burası. Sonra şurada yakalanıyorduk mu bir şey oluyordu. Hatırlamıyorum şu an tam senaryoyu ama. Ondan sonra şuradan koşturup kaçıp gidiyordu. Şimdi hatırladım bak. Tüm senaryoyu size gösterdim arkadaşlar. Ama evet gördüğünüz üzere Los Santos nerede kaldı lan? Ha burada. Los Santos bu tarafta. Biz de burada sizi buraya göstermek istedim arkadaşlar ki görün nasıl bir yer olduğunu. Ee, Los Santos'ta bu taraftan çok konuştum abi. Vallahi boğazım gitti ya. Vay be. Şu sonlara geldim mi nasıl oluyor ki merak ettim dur. Tam şuraya. Bir de buraya polisleri çağırsam ne olacak? Ana hiç okey okey tamam okey. Demek ki binilmiyormuş.
Hmm, değişik bir mod yapmış arkadaş. Oradan demek ki o sadece süs içinmiş arkadaşlar. Direkt suya bandır lan. Hadi direkt suya gir. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Değişik bir şehir olmuş. Güzel bir bölüm olmuş daha doğrusu. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölüme görüşürüz. İlhan Kaçar. Bay bay. Şimdi köpek balığı gelir bizi ısırır.